Falan filan deyince
Arkadaşlar sabahtan beri bu taşların peşindeyiz. İnanın o kadar çok yorulduk ki. O kadar çok yorulduk ki ama öyle bir güzel taşlar bulduk ki inanamazsınız. Şu taşlar o kadar güzel ki arkadaşlar. O kadar kaliteli ki. Bunlar sitrin kuvars cinsi taşlar ama efsane. Bunların içerisinde hafif böyle sarılık var. Aynı janjanlı opal gibi arkadaşlar. Janjanlı sitrin desek doğru olur aslında. İnanın bu taşın, bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Bakın belgesel gibi, film gibi izleyin videoyu sonuna kadar. Evet. Buraya nasıl geldiğimizi, buraya nasıl geldiğimizi arkadaşlar bu videoda izleyeceksiniz. Bu videonun sonuna kadar büyük bir sabırla izleyin. Ve bu taşları nasıl bulduğumuzu, nasıl ulaştığımızı büyük bir keyifle izleyin. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. İzleyin videomuzu sonuna kadar.
bak sol taraftaki yüksek tepeye bir bak. Görüyor musun?
Şu soldaki tepeye diyorsun değil mi?
Ha.
Güneşin sağ tarafında.
Evet.
Orası baca ağzı, acı, orası baca olabilir bak. Şükrü Kocagül'le biraz önce bir buçuk saatlik yolumuz var demişti. Üç saat oldu daha hala <laughs> gelemedik. <laughs> Hesabı yanlış yapmış.
Arkadaşlar
<laughs>
üç saattir yoldayız. Hala gidiyoruz. Ne kadar gideceğimiz daha belli değil şu anda. Şu anda iki bin beş yüz metre rakımındayız. iki bin beş yüz metrenin en az beş yüz metresini tırmanarak çıkmış durumdayız şu anda. Hala da çıkıyoruz. Bakalım yolun sonu nereye çıkıyor arkadaşlar.
Sedat. Şimdi var ya. Bak.
Yavaş yavaş zirveye doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çok özür dileriz. Kafamıza artık atlet matlet ne bulduysak taktık çünkü çok güneş var.
Yolculuğumuzun saatini tamamladık.
Şapka almayı unutmuşuz yanımıza.
Gördüğünüz gibi.
Ah.
O bayrakçılar var ya, onun ilerisinde
Birader var ya öyle bir.
şey on beş sene kaçmış burada da.
Vallahi ter var ya, gözümü kapattı artık. Ter var ya.
Şurada şey var ya lan. Doğu Perinçek. Ha?
Heh.
Doğu Perinçek kaçak yasak olduğu zamanlar var ya, kaçak olduğu zaman. Ah. Bu ilerideki orada mağara, Türkiye'de mağara gösterdi bana. Orada on beş sene.
Daha hala zirveye çıkmadık. Birader kristaller nerede? Sen kristal var diyordun burada.
Tam çantanın yanında.
Allah! Şunlara bak lan. Anam.
Evet.
Ana! Lan bu kayanın üstü şey bu. Burada katman var, katman.
Sedat Kocagiller
Ya kıralım onun içinden bir
Allah!
Sedat Kocagulle kristalleri görünce bütün yorgunluğunu attı.
Ben gördüm ilk önce.
Allah!
Ya onları bulsana ha.
Hacı sen bak bunun üstünde var ya şey var ha. Katman var. Bu katmanları aldığın zaman burası komple kristal.
Tamam ben de öyle diyorum zaten.
Arkadaşlar Arkadaşlar biz öldük.
Al sana.
Arkadaşlar işimizin ne kadar olduğunu, ne kadar zor olduğunu bir görün. Kaç saattir yürüyoruz, hala arıyoruz. Yorulduk, bittik. Çok yorulduk. Saatlerden beri yürüyoruz. Bir şey bulamadık. Yürümeye devam ediyoruz. Ulan o ne lan? Lan o ne? Defineci arkadaşlar. Bakın burada bir işaret var, bakın. Evet, yine bir define işareti. Gördünüz mü? Vallahi burada acayip acayip işaretler var ya. Evet arkadaşlar.
Birer tane domates yeter mi?
Hani bu şey var ya, e,
Ya ben domates yemiyorum, ben almıyorum.
bir avuç dolar filmi vardı. Bir de bir avuç taş için. <laughs> Bu bak bu videoyu güzel izleyin. Bunu oturun böyle evinizde sanki böyle film izliyor gibi izleyin yani. Belgesel izliyor gibi. Bir avuç taş için. Biraz bir şeyler atıştıralım. Üstümüzü başımızı da değiştiriyoruz. Çünkü neden? Terledik. Islandı yani.
Evet, nasip olursa bugün burada kalacağız arkadaşlar. Evet, evimiz burada kalacağız. Bugün evimiz burası. Evet. Gece kısa kısa videolarla kaldığımızı göreceksiniz. Bir avuç taş için. Ne diyorsun hacı sen bu işe? Bir avuç taş için.
Bittim ben ya.
Ne yaptın?
Bittim, tükendim ya.
<laughs> Bittim tükendim. <laughs> Pişman oldun mu hacı?
dört saatte yürüyoruz hacı ya. Daha bir buçuk saatlik yolumuz var ya.
<laughs>
Kim dedi buraya üç saatte geliniyor diye?
Sen diyordun ya. Ne diyordun? Birader bir saatlik yolumuz var. Yok bir buçuk saat.
Ne, iki buçuk saatte çıkıyoruz diyordu hoca.
Hacı sen onun söylediği saatin üstünde bir üç dört saat koyacaksın kafadan, öyle yok.
Kim dedi bir saat dedi ya? Ben dedim iki buçuk saatte, iki buçuk saatte.
Tamam iki buçuk saat dedin hacı.
Ha?
Kaç saattir yürüyoruz? Yedi buçuktan beri yürüyoruz.
Ya bırak ya. Sen de hep yok diyorsun şu kadar zamanda çıkacağız. Yok
Yedi buçuk, yedi buçuk,
Olur mu? Yürüyoruz.
şimdi geldik. Yok yaklaştık.
on bir buçuk, tam dört saatte yürüyoruz.
Yok bilmem ne.
Ama yok şey, yanlış yerden onlar.
<coughs>
Dört saat. Şimdi bir buçuk saat daha yolumuz var.
E dört saatte siz ta, zaten yürümede şeysiniz.
Defineyle uğraşıp videolarımızı izleyen arkadaşlar için bakın burada bir şey var. Artık işaret midir nedir bunu bilemiyorum. Bunun yorumunu size bırakıyorum. Sanki yuvarlak insanlar tarafından yapılmış gibi görünüyor ama yine de dediğim gibi tam emin değilim. Şöyle bir kısacası bir çekeyim burayı. En azından fikriniz olur. Yorum yapabilirsiniz. Videonun yorumlarına. Bakın arkadaşlar. Böyle bir yer. Bakın. Tekrar gösteriyorum. İşaret falan bir şey çıkarabiliyorsanız ne mutlu.
Birader gözlerimdeki ışıltıyı görüyor musun?
Göreyim.
Ne görüyorsun? Söyle söyle ne görüyorsun? Sonra mı söyleyeceğim?
Sonra söylerim. Videodan sonra söylerim.
Öldüm ben. Birader esniyor ya, yorulmuş gibi sanki. Ulan sanki yol yürümüş gibisin ha. Esniyor yorulmuş gibi.
Sabahtan beri şu gördüğün dağlarda kaç tur attım biliyor musun? Tam on yedi kilometre oldu. Göster etrafı. Göstersene şu uçurumları, kayalıkları. Aşağıyı göster nereden geldiğimizi.
Allah birader ben bittim. Ben şurada bir on dakika uyuyacağım. <laughs>
Şu an deniz seviyesinden iki bin sekiz yüz metre yukarıdayız. Farkındasın değil mi?
Ben bir on dakika uyuyacağım birader. Arkadaşlar sabahtan beri şu manzarayı görmek için, şu görüntüye ulaşmak için neler çektiğimizi, ne yollar kat ettiğimizi bu videoyu sabır, büyük bir sabırla izleyin. Bu otuz kırk dakikalık videoyu bir büyük bir sabırla izleyin arkadaşlar. Sabahtan beri şunlara ulaşmak için ne yollar geçtiğimizi, neler yaptığımızı, ne kadar yorulduğumuzu bir görün.
Aslında niye çekiyoruz biliyor musun?
Bakın burada bunlar teker teker çıkıyor. Bakın damarın içerisinde kaç kilometre yol geldik bunlar için.
Pırlanta gibi ya. Kelleye baksana.
Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu daha başlangıcı, asıl video sona doğru, ortaya doğru. Bunu evinizde oturun, çayınızı kahvenizi içer, içip bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Vallahi hacı aşağıyı gör diye açtım da. Altında da bir şey yok herhalde.
Var da şunu şey yapacağım aslında. Var aslında. Şuradan biraz derinleştirip gidersen.
Ciddi.
Evet. Bir avuç dolar için filmi var ya hacı. Bir avuç taş için. Evet. Filmimizin başlığı Bir avuç taş için arkadaşlar. Keyifle izleyin.
Ay be, şuna bak. Şuna baksana.
Kocagülle kardeşler bir avuç taş için neler yaşadılar bugün.
Görüyor musun nasıl gidiyor? Aa bak parçası da burada.
Hepsini teker teker izleyin arkadaşlar.
Bu tamam abi.
Ne var orada? Kaliteli mi?
Allah
Ha, şurayı da bir çekelim. Ha. Ha.
Evet.
Taşı. Bu taşı kaldırmak lazım hacı.
Şimdi şunu o zaman bir kaldırayım. Bakalım altından ne çıkacak.
Hadi bakalım.
Akrep mi çıkacak?
Haydi bismillah. Hadi birader bir kaldır bakalım.
Ee, nereye gitti buradaki taşlar?
Damar devam ediyor oraya doğru. Bak bak bak. Gördün mü bak. Hmm. Az düştü. Heh. Heh. Tamam birader. Devam edebiliriz.
Burcu versene iki dakika bana. Aha. Aha. Ya çok var burada ya.
Videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Daha hala videomuz bitmedi. İki buçuk saatlik daha yolumuz var. Bakalım karanlık olmadan arabayı bulabilecek miyiz? Evet. Ormanda mı kaybolacağız yoksa daha videomuzu <laughs> bitirmedik. <laughs> İnşallah yolumuzu kaybetmeden. Çünkü farklı bir yerden gidiyoruz şu anda. Çıktığımız yerden gitmiyoruz. Yolumuzu inşallah bulursak bugünkü filmimizi e, mutlu sonla tamamlayacağız. Bulamazsak <laughs> biraz sıkıntı olacak. Film daha bitmedi arkadaşlar. Daha film bitmedi. Bakalım filmi bitirebilecek miyiz? Şu anda dönüşteyiz ama hava kararıyor. Yolumuz uzun. Ormanın içindeyiz şu anda.
Üstünden geçtim amına koyayım. Girdi.
Nerede yılan?
Sal, hala taşın altına girdi. Saldırdı bana.
Hadi ya.
Şükrü. Ha.
Dur.
Tam o taşın altına. Girdi.
Evet arkadaşlar,
Hangi?
Ha o taşın altına.
yılana denk geldik.
Bunu.
He.
Hangi taşın lan?
Ha.
He?
Ha şunun yanındaki taşın altına.
Ha şu, şu taşın mı?
He.
Şuna girmiş lan şuna.
Tutsana hacı.
La girdi girdi altına ya. Ha onun altına ha.
Oraya girmiş bak, deliği var orada.
Hani nerede?
Bak orada lamba tuttuğum yerde deliği var.
Ha büyük müydü lan?
Böyle yetmiş tane.
Tutun mu lan?
Yok lan.
He?
Yok yok gel hadi ben sana ışık tutuyorum.
Hacı nerede? Şükrü neredesin? Film bitmedi arkadaşlar. Hala devam ediyor.
Sen sen gelebilecek misin buradan?
Yolumuzu kaybettik.
Sedat bir dakika Şükrü.
La ben orada değilim ki, ben buradayım ya.
Ya tamam ben ineyim de sana sana tutayım. Şükrü buradan daha kolay iniliyor ya sana ineyim.
Evet arkadaşlar, film bitmedi. Şükrü ile Hurşit. Önce de Şükrü bana fener tutuyor.
İlk geride kalıyorum hadi.
Evet hacı. Arabaya kavuştuk. Nasıl bir duygu hacı?
Görüyor musun yerdekiler nasıl parlıyor şunlara bak.
Ah.
O arabanın ağzına sıçmışlar.
Ne?
Sarmış.